Evet, yeni bir videodan günaydın. Sao Paulo'daki mahallemizde pazara geldik. Andre ile. What's your prefer for the calling? Andre or Saito?
Saito.
Saito, okay. Arkadaşlar meyveler. Şimdi size bunları biraz göstermek için yavaşlayacağım. Muzlar 7. Yani 20 lira falan. Yumurtalar 16. Her şeyi 3,5 ile çarpın bu arada. Bom dia. Burada paketli satılıyor her şey. Değişik meyveler var. Zencefiller. Küçük bamyalar. Size bir pazar turu. Maydanoz 3. Bak dilim karpuz. Burada bu arada avokadolar çok büyük. İnanılmaz fazla büyük yani. Meyveler. Bunlar papaya, bu mango, ananas. Mandalina, portakal da gelmiş. Üzümlerimiz var, çilekler, hurma var. Hey Saito. Saito. Do you like hurma? Do you like it?
Tamara.
Tamarind.
Right? Tamara, right?
Yes, in Turkey, hurma. What's this? Is it mango? Mango. Thank you so much. How is it taste?
Essa qual que é? Coração. It's great.
Manga Palme.
Palmer.
Palme.
É aquela que não tem fiapo, né?
É, essa mesmo. É a própria.
Quanto que tá o 3 por 20?
Çok güzel.
E essa aqui qual que é?
Essa é a Lolita. Ó, essa é outra.
It's papaya?
Lolita.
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 Mango.
Mango, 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 Lolita.
Mango is...
Other type of mango.
What's the difference?
Almoço com as estrelas.
Type.
Yeah.
Okay. Mangonun farklı bir türüymüş. Benim elime doldurdu amca. Bir yandan çekim yapıyorum.
I prefer this one.
Perfect. Okay. Arkadaşlar bu da papaya. Bunu Rio'da yemiştik Çağatay'la, hatırlarsınız. Elmalar, armutlar.
Adam? You want some?
Oh, thank you. Ne?
Obrigado.
<laughs> Obrigado.
Aquela é o mesmo preço, é?
Burada da böyle bir ikram kültürü var bu arada. Gayet keyifli. Yani yedirmeden vermiyorlar. Seviyorlar yedirmeyi. Bakın bu elmaları da hep kesip tattırmışlar, yedirmişler. Oldukça güzel.
Better.
Yeah, I like it. Pode ser três dessa e três daquela?
Bunun daha güzel olduğunu söyledi. Saito. No, I just talking about you. <laughs> And Saito said this is better. <laughs> Ben diğer rafları da göstereyim bu arada. Fiyatları. Marullar 3-4, yani her şeyi 3,5 ile çarpın. Bu roka gibi bir şey var. Kuzu kulağı da olabilir. 5 diyor. 6 diyor. Yani bunlar değişiyor. Yani şu 10 lira falan marul. Türkiye'de nasıl şu an bilmiyorum ama şu büyük şeyler var. What is this?
Como que é o nome disso?
Passion fruit.
Pitaya.
Pitaya. Abi şunun rengine bakar mısınız ya? It's looking, <laughs> it seems like a liver. <laughs> Start. What's the name of this?
I don't remember. Moço, qual que é o nome desse negócio aqui?
Como se llama?
Shankai. Shankai.
Ashunkai. It's like a passion fruit.
Já tomado. Vê o que acha. Vou vender uma fruta elegante pra vocês.
Drink.
Esse quanto mais gelado é melhor, pessoal.
É?
Tem 75 benefícios para o corpo humano. É um espetáculo. Gostou?
Do you like it?
Delicioso. I like it. The sour taste. Sour and
Yeah.
Esse gelado.
<laughs>
ve içini kemiriyoruz. Bu da diğer meyve. Adını bulunca altına yazacağım. Bir de bunu yiyeyim. Ben bunu Sao Paulo'ya ilk geldiğimde yemiştim. Pazarda. I ate it before when the municipal mercado.
Ok.
What's the name?
Pitaya.
Pitaya. Bu çok güzel bir rengi var abi. Bayıldım. Bakayım bu nasıl. Ulan çok güzel. It's so good. I love it. Çok güzel. Chocolate, muito bonito.
Can I stop?
And the first, sorry, last one.
Oh.
This is the second breakfast for us.
<laughs> Yes, it is.
So delicious. Keep going. Okay. Burada böyle değişik bambu. Mor. What's the names? Çok değişik şeyler var. Bunların hepsinin isimlerini bulup aşağıya yazmaya çalışacağım bu arada. Ne olduklarını.
Bunlar peynir sanırım. Tezgahlar çok güzel yalnız, acayip düzenli. Şu taslarda satma olayı çok hoşuma gitti. Türkiye'de de öneririm. Böyle taslı taslı satmak. Hazır kesilmiş olarak da var böyle havuçlar, mavuçlar. Burada ananas satıyorlar bu şekilde. Karpuzlar. Çilek ve hurma karışımını denemiştim. O çok güzeldi. Bu meyvelerin isimlerini biliyorsanız bu arada ya da sebzelerin siz de yazabilirsiniz aşağıya. Bakın mısırlar falan birazcık ölü ölü ama burada değişik kavunlar var. Mandalina'nın kilosu 20'ymiş. Oh, what a little mushrooms. Küçük. Şurada da bazı tavuklu, etli şeyler var. <laughs> Pembe patatesler, şunlar çok ilginç. Baksanıza şurada her şey böyle dilimli satılan da çok şey var. Taze soğan var. Ayça bunu izliyorsan gör. Taze soğan var abi. Dünyanın başka yerinde yok demişti bana. Demek ki dünyayı yeteri kadar gezmemişsin Ayça. Ve burada da şeyimiz var. Coconut.
No, sugar cane. They make a juice of this.
Ah. I know. I've never tried it.
Oh.
But maybe I can. I've never tried the cocoa still. How much the price, do you know?
You wanna drink?
But it's not time for, is it true time for the drinking? Okay. Maybe we can take one.
Valeu. Valeu.
Oh, merece um abraço.
İçinde su var. Coconut suyu.
You want one?
Pipet verdi. Yes. Evet. İçi komple su dolu.
No, no, thank you.
Şu an hayatımdaki ilk coconut içeceğim. This is my first coconut in my life.
Yeah. <laughs>
Kinda. I like it. Good, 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 good. Very good. I love it. <laughs> Is this place is eatable?
Yeah, you can.
Buraları da yenilebilirmiş bu arada. <laughs> Kısmetim taştı. İçindeki Hindistan cevizini çıkartıyor. Evet. Free coconut. Suficiente. Evet, ilk defa böyleymiş olacağım. Birazcık daha. Gerçek coconut tadını alıyorum. Me gusta. Şimdi de şeker kamışı deneyeceğiz. Arkadaşlar, şeker kamışı deniyoruz şu an. Şöyle göstereyim. Evet. And chewing and drink. Önce ısırıyoruz. Sonra da içimize çekiyoruz suyunu. Tadını çok sevdim. Gerçekten çok güzel bir tadı var. Buraya geldiğinizde mutlaka böyle denemelisiniz. Çok lezzetli. Arkadaşlar, yolda giderken şöyle bir Ford, Volkswagen'le denk geldim. Acayip güzel jantlara bakın, çok güzel yapmış. Tek kapılı bir araba. Hatta içine de bakmak istiyorum şu an. Çok güzelmiş gerçekten. Parlıyor biraz ama beyaz falan. Şu öndeki kıvrım. I love it. Çok güzelmiş. Güle güle güzel. Şu an Sao Paulo'nun Ümraniye'sine geldik. Burada telefonu çıkartmam tehlikeli olduğu için kısa süre çekeceğim. Şöyle yolları göstereyim dedim size. Şöyle çok güzel de duvarda fotoğraflar var. Daha sonra çizimler var, boyamalar. Beğendim. Burası tam bir Ümraniye arkadaşlar. Evet, otoparktan çıkıyoruz. Biz bugün bir uygulama var. Turbi diye. Turbi uygulamasıyla bir araba kiraladık. Daha doğrusu arabanın yanına geldik. Ondan sonrasında uygulamadan açtık, tuşa bastık. Arabanın kapıları açıldı. Şimdi yola çıktık. Birazcık turlayacağız. Benim GoPro'mu yaptırmak için bir iki bir yere gideceğiz. Ne kadar fiyat tuttuğunu da söyleyeceğim. Bakalım şu an saat kaç? 11.55'te aldık. Ne zaman bırakacağız ve fiyat ne kadar olacak bakalım.
Bu arada ben fiyatlarını sordum önceden. Bu bindiğimiz arabanın saatliği 23 real. Yani saatliği 70 lira falan yaklaşık olarak. Pardon, 80 lira falan oluyor. Her kilometre içinde 90 centavos, yani buranın sentiyle kilometre içinde ekstradan taksi gibi bir şey yazıyor. Saatliği 45 lira olanlar da varmış bu arada. Ama çevremizde o versiyonlarından bulamadığımız için en hesaplısı buydu. Bunu aldık. Yani şu an kullandığımız Volkswagen'in böyle bir SUV bir aracını kullanıyoruz. Saatliği 23 real. Yani 3 ile çarparsak yaklaşık olarak 80 lira falan yapıyor. Plakalarda bir numara var. Bu plakalardaki numaraya göre şey değişiyor. Girebileceğiniz yollar değişiyor. Mesela bazı plakalar haftanın belli günlerinde bazı yollara girebiliyor. Bazı işte günlerde giremiyor. Tabii Brezilyalılar bunu aşmışlar. Evlerinde genelde iki tane araba alıyorlar. Biri işte örnek veriyorum bazı pazartesi, salı, çarşamba örnek veriyorum sadece bir plaka gidebiliyor. Diğer günler bir plaka gidebiliyorsa diğer günlerde de arabayı kullanmak için iki araba almışlar. İlginç bir uygulama var. Ama bu Sao Paulo'da bu trafiği azaltmak için yapılan bir uygulama. Bu arada bu durumun da şöyle bir şey var. Trafikte plaka olayının. Bazı günlerde girdiğin zaman mesela bazı günlerde giremiyorsun. Örnek veriyorum bir yere yetişeceğin zaman işte diyorsun ki benim arabam bugüne uygun değil. Ondan sonra gelemiyorum diyorsun. Tabii bunun için genelde herkes iki araba almaya çalışıyor ama alamayanlar da çok var. Tabii ki de Brezilya'da çok fakirlik de çok fazla. Motorculara bu ilgilendirmiyor bu arada plaka olayı. Motorcular her zaman çıkabiliyorlar. Onun dışında bu birazcık da kalan günlerde toplu taşımayı kullansın insanlar diye yapılmış bir şey. Yani her gün arabanı kullanarak yola çıkmaman için ikiye bölmüşler gibi şehre. Yani şehrin yarısı bazı günler mesela plakası 1 ile 2 ile bitenler başka gün, 3 ile 4 ile bitenler vesaire başka gün girebiliyorlar o yola. Amacı trafiği azaltmak ve insanları diğer günlerde toplu taşımayı kullanmaya yöneltmek. En önemli caddelerinden birindeyiz. Ve burada bir Ferrari ile karşılaştık. Plaka FLM. FLM coin'den mi kazandı parayı acaba, ne yaptı? Neyse, trafikte durunca camlara şu şekilde hepsine birileri şekerleme koydu. Şekerleme gibi bir şey. 2 el diyor. Pix'le de ödeyebilirsiniz diyor. Burada her şeyin, yani dilencilerin bile Pix'i var. Ve kredi kartıyla neredeyse dilencilere bile sadaka verebiliyorsunuz. Burada şu arkadaş satıyor hepsini. Almak isteyen camını açıp alıyor. Yoksa adam geri topluyor. Arabayı bırakıyoruz. Arabanın üzerinde de Turbi yazıyor zaten. Bir tur bineyim <laughs> demek isterseniz Turbi'ye gelebilirsiniz.
Şimdi parkımızı yaptıktan sonrasında ne kadar fiyat olduğunu göreceğiz. Bu arada bu park full Turbi için kapatılmış olan rezervasyonlu yerlermiş. Hepsinde de öyle yazıyor. 3 araba Turbi için kullanılabiliyormuş. Evet.
They're going to calculate it.
Şu an ne kadar olduğunu göreceğiz. Evet, şu an bırakıyoruz arabayı.
Again, I have to take.
Again. Fotoğraflarını çekmemi istedi. Buraya bırak şey gibi İstanbul'da hani scooterlar var ya, fotoğrafını çekiyorsun bırakınca, aynı onun gibi fotoğrafını çekiyorsun. Şu an saat 1.30 falan, yaklaşık 1,5 saat kullandık yani. Neredeyse 2 saat. Kilitliyorsun. Locked. Evet, kilitlendi. 1 saat 25 dakika kullanmışız. Şimdi burada da ödemeyi alıyor. Oylamayı yaptı. Ödemesini de birkaç dakika sonra görecekmiş. Direkt kartını otomatik çekiyormuş. Onu almaya, yani oradan çektiği zaman biz de göreceğiz ne kadar olduğunu. Bakalım ne kadar çıkacak. Burada Lübnan restoranına geldik, Halim diye. Bir sürü hamur işi yapıyorlar ve çok kalabalık. Çok seviliyor burası. Öyleymiş. Biz de şöyle etli bir şey söyledik. Bu da acısı. Acı süreceğim biraz.
Take care. It's very, very spicy.
Okay.
Care.
I'm Turkish. Çok çıtır görünüyor. How was it taste? So, so crispy. Çok çıtır. Okay, millet kıyma. Biraz yağlı bizim börekler gibi ama sevdim. Gayet güzel, çok güzel. Beğendim. Arkadaşlar şu an Saito beni Sesc diye bir binanın üzerine getirdi. Burada 17 katlı ama 17. kata çıkamıyorsun. Şurası önüm açık. Burası eski bir hastane ve ünlü Paulista Caddesi'ni buradan görebiliyorsunuz. Oldukça güzel bir manzarası var. Şu an 16. kattayız. Şuranın camının olmaması bile şu an dizlerimi titretti yani. Gerçekten şehri en iyi görebileceğiniz yerlerden biri. Adını hemen şu köşeye yazayım. Sesc diye bir bina. Oldukça güzel bir görüntü var.
Arkadaşlar şu an Liberdade diye Japon mahallesinin olduğu bir bölgeye geldik. Biz şimdi GoPro'yu tamir ettirmek için çıktığımız yerlerin hiçbirinden cevap alamadık, bulamadık hiçbir şey. Ve sonra dedim ki burada benim merak ettiğim Japon mahallesi var, oraya gidelim dedim Saito'ya. O da tamam dedi, burasının adı Liberdade dedi. Buradaki birçok dükkanın hepsi Japonlara ait. Hepsi Japonca isimler şey yapıyor. Şimdi de size birazcık buraya gezdireyim. Kesaki Mizumoto. Burada bütün herkes tezgah açmış. Böyle ağırlıklı olarak böyle hippie tadında olan arkadaşları görüyorum. Çok güzel şeyler var. Çok güzel tezgahlar var. Zülfikar da var. Ya Ali yazıyor arkadaşlar. Ya Ali. Vay be. <laughs> Havlular var. Japon havluları. Anime karakterleri tabii kaçınılmaz. Burada da samuray kılıçları var. Are they real? Just plastic?
What?
Are they?
No, no, it's real.
Katana. Vay arkadaşlar, katana kılıcı Ömer bunu izliyorsa en yakın arkadaşım çok seviyor. Bugün Japonya'ya gidersem eğer ya da hatta o da gelirse birlikte bir kendimize katana alacağız. Kılıç seviyoruz biz. Böleceğiz her şeyi. Şu an bir Japon restoranına geldik. Burada menüden bakabiliyorsunuz ilk başta. Sonra adınızı söylüyorsunuz ve sıraya alıyorlar size. Yerimiz hazırlanınca da çağırıyorlar. Şurada da hazırlıyorlar yemeklerimizi. İçeri gireceğiz. Menüyü göstereceğim size birazdan. Şöyle menümüzde yemekler var.
Oh, I can ask for a menu in English.
Choosing. No, I don't need.
You don't need really?
Because I trust you for the choosing.
No.
Önden geldik. Böyle yemeğin öncesinde bize aperatif getirdiler. Çok tatlı hazırlamışlar. Yemekten önce bizim soğan salatası vesaire getiriyorlar ya. Atıştırmalık yemek öncesinde. Onlar da böyle bir getirmişler. Soya soslu, patlıcanlı soğan falan var. Çok güzel. The profession. Take it. This is the professional one. This is the amateur. Oh, I did it. Birinci seferde yaptım. Yemeklerimiz geldi. This is yours.
Okay. Bizim dönere benziyor. Is it carne?
Yes.
Okay. Bu dana etiymiş arkadaşlar. Yanına böyle pilavımız geldi. Çorba var. Bu çorbayı bir önceki videodan hatırlarsınız. Gece bana yapmıştı. Öncesinde de bunları yiyeceğim. Sonra da buna geçeceğim. Bizim dönere benziyor. Tadını merak ettim. Şu an yemeğimizi yemeye başladık. Bizim dönere benziyor. Üzerinde şey var. Susam. Şöyle bir şey var görüntüsü. Bakayım tadı nasıl. I love it. Arkadaşlar bizim dönere soya sosu döküp yemeyi deneyin. Yani susam, çörek otu ve soya sosu dökülmüş bir döner gibi bir tadı var. Çok beğendim. Diğerleri zaten haşlanmış sebzeler, havuç, soğan, marul, brokoli falan var içinde. Yanında da pilav yiyeceğiz. Bakayım pilavı nasıl yiyeceğim. <laughs> Bence başarabilirim. I did it. Başardım. Bir daha yiyeceğim bakın. Furkan'ın chopstick'li imkanı ama hiç tuz yok. No salt. No salt. There is no salt.
No, no salt.
Just pure water and rice.
Yes. The Japanese rice is like that.
Arkadaşlar tatsız tuzsuz bir pilav. Yani evde annem yapsa babam yemez yani öyle bir. I like it. Çok beğendim. Gelirseniz bunu söyleyin siz de. Adını yazacağım aşağıya. Bize şimdilik afiyet olsun. Keyfini çıkarmaya bakacağım. Ciao ciao. Bugün Sao Paulo'daki büyük ihtimal son akşamım. Yarın otobüs bileti almayı düşünüyorum. Florip'e gitmek için. Başka bir samba gecesine daha geldik. Saito'yla. Sokağı göstereyim, çok güzel. Herkes şuranın içinde takılıyorlar. Çok güzelmiş. Biraz içeri gireyim. Güvenli bir yer bulunca tekrardan kaydedeceğim.
Arkadaşlar buranın kokoreççisine geldim. Gece herkes bunları yemeye geliyor. Deli gibi bakın, herkes mekandan çıkıp buraya geliyor. Çok güzel. Her yerde deli gibi insanlar bir şeyler yiyor. Abilerim deli gibi çalışıyorlar. Allah, efsane bir ortam var. Böyle etli metli çok güzel şeyler yapıyorlar. Meyveler falan da var herhalde. Çok güzel.
Dois tradicionais, por favor.
Şimdi burada gecemizi tamamlayacağız. Yemeğe başlayacağız. Ben de şundan yiyeceğim büyük ihtimalle. Çok güzel görünüyor. Sandviçimiz geldi. Ben bunun aynısından Sao Paulo'da ilk başta geldiğinde yemek istemiştim ama vaktim olmamıştı. Şimdi yiyeceğim, içinde biber falan var. Çok güzel görünüyor. It's so good. 50 yıllık bir tarifmiş. Duvarda da fotoğrafta var. Yes. Okay. Evet. Çok güzel. Mutlaka yemeniz lazım. What's his name?
Sanduíche de pernil.
Sandwiches pernil. Yes, okay. Okay. Kesinlikle öneriyorum. Okay. Bu aldığımızın fiyatları bunlar arkadaşlar. Tradisyonel en üstteki bizim yediğim, benim yediğim. Yani yaklaşık 75 lira. Gecenin sonundayız artık. Hep beraber böyle üçümüz kaldık en son. Eve doğru gidiyoruz artık, bu gece de son gecem büyük ihtimalle Sao Paulo'da. Bugünkü maceraları izlediyseniz abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bu benim daha hızlı geçmem için gerekli olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi seyirler.